Bugün Mehmet Bıçakçı YouTube kanalındasınız. Sizlere kalorifer rezistansının arızası ile ilgili gelişen olayları aktaracağım. Kontrolü nasıl yapıldığını, aracınızda kalorifer 1, 2, 3 düğmesi çalışmadığı zaman nelere bakmanız gerektiğini hepsini tek tek izah edeceğim inşallah. İnşallah bu bilgileri konuya hakim olmayan, biraz sökme takma becerisi olan ve araştırmacı olan otomotiv kullanıcılarına yönelik hazırlıyoruz. Tabii ki oto tamirciler için birebir hazırlanmış bir video değildir. Tamamıyla konuya hakim olan insanlar için, konuya meraklı olan kişiler için hazırlıyoruz. Arkadaşlar, bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlar köşesinde yorum yapmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Şimdi bu aracımız 1.3 Doblo 2010 model, 2012 model pardon, geniş aile olarak geçiyor. Ama bu yapacağımız kontroller sadece Doblo olarak düşünmeyin. Birçok araçla bu kontrolleri bu şekilde yapıp arızanızı çözebilirsiniz ve tespit de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben öncelikle arızamıza geçelim. Arızamız kaloriferde 1, 2 ve 3. kademede kalorifer motorunun çalışmaması ve aynı zamanda 4. kademede çalışıyor olması arızamızın arıza sebebi. Arkadaşlar ben şöyle izah edeyim. Şöyle tutarsan kontağımızı açtık. Birinci kademeyi aldık, kimse yok. İkinci kademeyi aldık, kimse yok. Üçüncü kademeyi aldık, kimse yok. Dördüncü kademede çalışıyor. Bu birebir arkadaşlar kalorifer rezistansının direkt kafadan biz bir tamirciye sorduğunuz zaman direkt kafadan size söyleyeceği şey kalorifer rezistansınız arızalı demektir. Kalorifer rezistansının arızasını aslında şöyle çekersen kontrol kalemiyle kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben alayım Selahattin. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar ben kalorifer motorunu yeni aldım bu arada. Şöyle göstereceğim. Kalorifer motorunun soketini çıkartacaksınız üzerinden. Zaten birçok araçta farklı yerlerde ama soketlerin genelde iki girişi var. Soketi ben çıkardım Doblo'da. Hemen altta elinizi sağ tarafta şöyle biraz daha yaklaştırırsan ışığı. Sağ tarafta alttan şöyle soketi çıkardım. Soketin ucuna bir artı bir eksi geliyor arkadaşlar. Kontağı açtığınızda artı direkt geliyor. Şaseyle de tetikleme yapıyorlar. Yani 1, 2, 3 kademelerini tetikliyor. Şu an rezistans arızalı mı değil mi? Onun ölçümünü yapacağız arkadaşlar. Şimdi ben artı olan kısmına kontrol lambamın ucunu bağladım. Ve eksi olan kısmı tekrar ön taraftan şöyle Şöyle göstereyim. Şu şekilde şöyle görmeniz için pozisyonlar hazırlıyorum arkadaşlar. Bakın kablonun artık gelen kısmına kontrol kalemimin bir ucunu bağladım. Diğer kısmından da kademeleri teker teker ölçeceğim. Rezistans mı arızalı, düğme mi arızalı ona bakacağız. Birinci kademeye alıyoruz. Al birinci kademeye. Evet, aldık birinci kademeye. Kontak açık. Bakıyoruz kimse yok arkadaşlar. İkinci kademeyi alıyoruz. İkinci kademeyi aldık. Gene kimse yok. Üçüncü kademeyi alıyoruz. Gene kimse yok. Bir daha bakıyoruz. Dördüncü kademeyi alıyoruz. Evet. Ceyran yani şaseyle tetikleme yaptı. Burada ne arızalı diye bakarsanız ilk etapta kalorifer rezistansı arızalı gözüküyor arkadaşlar. Şimdi ben kalorifer rezistansını bu arızalı rezistansı taktım. 4'ten 3'e al abicim. 3'e aldık. Ceyranı kesti. Bu kalorifer rezistansı arızalı demektir. Şimdi kalorifer rezistansından kalorifer rezistansını da böyle açıkta şey yaptım. Evet. Kalorifer rezistansını hemen alt kısımda şöyle gösterirsen Selahattin. Evet, şöyle alt kısımda ben kalorifer rezistansını da yenisini takmıştım üzerine. Yerine geçireyim. Evet. Yenisini geçirdim. Şimdi rezistansı geçirdikten sonraki kontrole bakıyoruz. Tekrar kablomuzu kaçta?
0.
0 aldık. Şimdi 1'e al. Evet, bir de ceyranımız geldi. 2'ye al. 2'de geldi. 3'e al. 3'te geldi. 4'e al. 4'te geldi. Bu kontrolü yaptığınızda eğer sürekli burada ceyran tamamlıyorsa, yani lambanız yanıyorsa arkadaşlar nereye yöneleceksiniz? Arızanız devam ediyorsa kalorifer motoruna bakacaksınız. Kalorifer motoruna bakacaksınız. Şimdi kalorifer motoruna bakalım. Şimdi arkadaşlar diğer kalorifer motorunu nereye koyduk biz acaba? Ha. Şimdi diğer kalorifer motorunu alayım ben. Arkadaşlar bu arada aracın bagajından alacağım. Yine ben çekimlerimi sokak ortamında yaptığım için arkadaşlar biraz böyle şey oluyor. Selahattin şöyle tutar mısın? Şunu şöyle tut. Şimdi bakın arkadaşlar, bu aracın üzerinden sökmüş olduğumuz kalorifer motoru zorla dönüyor. Zorla dönüyor. Bırakalım. Bu zorlandığı için artık bu sarmış. Şunu tut Selahattin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahat doluyor. Aslında kalorifer motorunun polen filtresi yerinde. Şöyle açalım. Selahattin lambayı tutar mısın? Lambada karanlık gözüküyor burası.
Şimdi polen filtresinin yeri şurada. Aşağıda. Kalorifer motoru da alttan yukarı bağlı arkadaşlar. Elinizi soktuğunuzda pervaneye ulaşacaksınız. Elinizle çevirdiğinizde kalorifer pervanesini çevirdiğinizde sıkı dönüyorsa arızanız arkadaşlar eğer rezistans değilse kalorifer motoru arızalı demektir. Kalorifer motorunu sökeceksiniz. İlk önce benim gibi yağlamayı deneyeceksiniz. Olmuyorsa yenisini alıp takacaksınız. Peki bu şöyle sana vereyim, ben tekrar devam edeyim. Arkadaşlar yine devam ediyoruz. Videomuz kapandı. Bu arada bu arıza neden oluştu? Onu anlatayım sizlere arkadaşlar. Çok basit bir sebepten dolayı oluştu bu arıza. Şimdi bu camın ön tarafındaki su giderleri var. Her iki tarafta da her araçta vardır arkadaşlar. Bu giderlerin, yani bu buradan su girdiği zaman buradan su motorun içerisine şu alt kısımdan şöyle şu alt kısımdan boşalması lazım. Her iki tarafta da gider yerleri vardır arkadaşlar. Pislik dolmuş buralar. İçerisi çamur olmuş ve bu giderler dolmuş. Her iki tarafta dolmuş. Dolayısıyla bu dolduğu zaman otomatikman burada bir su haznesi oluşuyor. Su oluştuğu zaman da kalorifer motorunun üzerine, yani polen filtresinin hava aldığı motorun iç havalandırma, yani araç içi havalandırma bölümünde arkadaşlar su oradan bulduğu boşluktan kalorifer motorunun üzerine rezistansa, tesisata güzelce sağ tarafa inmiş ve dolayısıyla ıslandığı için de pas yapmış ve rezistansı aynı zamanda yakmış. Sorunun esas sebebi su giderlerinin açık olmaması. Biz tabii ki açtık bunu, temizledik. Tabii arızamızı inceledik. İlk önce rezistansı değiştirdik. Daha sonra baktık ki sadece rezistans değil, kalorifer motoru da arızalı. Kalorifer motoru da arızalı arkadaşlar. Dolayısıyla kalorifer motorunu, rezistansı yeniledik ve bu arıza ile ilgili de bir video çekelim, yayınlayalım, faydası olsun dedik arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu video faydalı olmuştur. Ya da söylüyorum, bu videoyu biz konuya hakim olmayan ama otomotiv meraklıları, araçlarındaki arızaları tespit etmek isteyen meraklı kişilerin ön bilgi edinmesi için çekiyoruz. İnşallah faydalı olmuştur. Bu arada sokak ortamında çektiğimiz için çocuklar top oynuyor. Doğal olarak ses duyuyorsunuz. Rahatsız olmamışsınızdır inşallah. Arkadaşlar bu video faydalı olmuştur inşallah. Hepinize saygılar, sağlıcakla kalmanızı diliyorum.